Merhaba sevgili gençler. Yazılı sorularının çözümüyle karşınızdayız. Bugün on ikinci sınıf din kültürü, ikinci dönem son sınav arkadaşlar. Yani ikinci sınav sorularının çözümü. Evet, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir ve yorum kısmına isteklerinizi bildirirseniz elimize geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. İstediğiniz yazılı olursa yazılıları, yazılı çalışmalarını, hazırlıklarını, konu anlatımlarını yapıp sizlere ulaşırız arkadaşlar. Önce boşluk doldurma sorularımız var. Yukarıda gördüğünüz gibi koyu yazılmış olan kelimeleri arkadaşlar, şunları boşluklara uygun kelimeleri yazarak cevaplayınız demişiz. Bakalım birinci sorumuzun cevabı ne olacak? Yapılması farz seviyesinde olmayan fakat sünnetten daha kuvvetli dini hükümleri, yani farz ile sünnet arasındaki olan dini hükümlere ne denir arkadaşlar? Evet, bunlar vaciptir değil mi arkadaşlar? Vacip denir. İkinci sorumuz, İslam alimlerinin bir din meselesini hükmü hakkında ittifak etmelerine ne denir? Evet, İslam'ın kaynaklarından biridir aynı zamanda arkadaşlar bu. Evet, İslam'ın kaynaklarından biridir. İcma denir değil mi sevgili gençler? İcma, siz bunu zaten biliyorsunuz on ikinci sınıfa geldiğinize göre. O geldik üçüncü soru. Allah Teala insanın ancak ne için vardır buyurarak fakirliğin bir istismar aracı olarak kullanılmasını yasaklamıştır. Evet, insan için sadece insanın çalıştığı vardır sevgili gençler. Çalış, çalıştığı vardır insan için. Çalışmadığı şey kendisinin değil, çalıştığı şey ise kendisinindir der. Geçelim dördüncü sorumuza. Hinduizm'de sevgili gençler insanın İnsan daha kabul edilmezler. Evet, Hinduizm'de insan dahi kabul edilmeyen bir sınıf vardır. Hinduizm'de biliyorsunuz sınıflar, katı sınıf sistemi vardır. Hangisi insan dahi kabul edilmez bunlar? Paryalar grubu vardır. Evet. Paryalar insan dahi kabul edilmezler. Doğru cevabımız parya olacak. Beşinci sorumuz. Yaklaşmayın. Neye yaklaşılmaması gerekir? Zira o bir hayasızlıktır ve çok kötü bir yoldur. İsra suresi. Evet, zira o bir hayasızlıktır dedi. Zina sevgili arkadaşlar. Altıncı soru. Sarhoşluk veren bütün içkiler. Evet, sarhoşluk veya uyuşturucuk veya dengeyi bozan bütün e, içkiler yasaklanmıştır. Doğru cevabımız ne olacaktır? Yasaklandığı için haram değil mi arkadaşlar? Haramdır. Geçelim yedinci sorumuza. Çok fazla açıklama yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü video uzayacak. Uzamasını istemiyoruz. Taoizm'de boşluk bırakılmış bu simgeler birbirine karşıt olan ama kusursuz bir uyum ve denge oluşturan iki zıt öğeden meydana geldi. Nedir bunlar arkadaşlar? Yukarıda var aslında. Çok rahat yapabilirsiniz. Yin, Yin ve Yang arkadaşlar. Simgeler birbirine karşıt olan kusursuz uyum denge oluşturan zıt öğeler. Yin ve Yang. Yin ve Yang. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Hemen bunlar mutlaka not edin. Karşınıza çıkacak sevgili arkadaşlar. Sekizinci sorumuz dünyayı terk edip çalışmayı bırakmak değil, lezzet verici şeyleri azaltmak, onlara dalmamaktır. Evet, lezzet verici şeylere dalmamak nedir arkadaşlar? Zühd denir buna. Evet, zühd. Zühd, dünyayı terk edip, böyle az önce alalım. Çalışmayı bırakmak değil, lezzet verici şeyleri azaltmak, onlara dalmamaktır. İşte bunun anlamı zühttür. Hazreti Muhammed işçiye ücretini ne kurumadan ödeyiniz buyurmuştur. Evet, ne teri deriz? Alın teri değil mi? Alın teri kurumadan ücretini veriniz der. Onuncu soruya geldik. Ayet ve hadislerle açıkça haram kılınan, kılınmış olan şey nedir arkadaşlar? Evet, bir et türüdür, bir hayvandır. Domuz eti. Domuz eti ayet ve hadislerde açıkça haram kılınan bir ettir İslam'da. Geçelim, boşluk doldurma sorularımız bitti. Evet, burada bir eşleştirme var sanırım. Yine kırmızı kavramlar arkadaşlar boşluklara yazılarak cevaplanacak. Bakalım, beraberce yapalım. Tedavi maksatlı tıbbi bir işlemdir. Günümüz İslam alimleri onun bazı şartlarla caiz olduğunu açıklamışlardır. Evet, nedir bunun arkadaşlar? Bunun kavramın tanımı verilmiş bizden. Kavram yazılması isteniyor. Evet, organ nakli değil mi arkadaşlar? Organ nakli tedavi maksatlı tıbbi bir işlemdir. İslam alimleri bazı şartlarda caiz olduğunu söylerler. Geçelim ikinci kavramımıza. Allah'a inanmakla birlikte başka varlıkları da Tanrı kabul etme, Allah'a eş koşmaya ne denir arkadaşlar? Şirk denir değil mi? Şirk koşma. Doğru cevabımız şirk olacak. Fıtrattan olan yaşama güdüsünü ve Allah bir, e, belirlediği yolda yürümeye gayesini yok ol, yürüme gayesinin yok olması. Evet. Allah'ın belirlediği yolda yürüme gayesinin yok olmasına ne denir? Bu da sizler için aslında kolay. Fıtratta olan yaşam güdüsü. Yaşam güdüsünü, yaşamı nasıl elinizde alırsınız? Yaşamınıza nasıl son verebilirsiniz arkadaşlar? İntihar değil mi? Doğru cevabımız intihar olacak. Ötenazinin dinden hükmü. Ötenazinin din, dinen hükmüne ne denir arkadaşlar? Ötenazi haram mıdır, helal midir? Aslında sorumuz bizi bun, e, bizden bunu istiyor. Ötenazi İslam dininde helal mıdır, haram mıdır? Evet, haramdır. O halde buraya ne yazacağız? Haram yazıyoruz. Ötenazinin dinen hükmü haramdır. Ceset üzerinde yapılan tanısal amaçlı tıbbi bir incelemedir. Evet, neyin tanımı verilmiş burada? Elbette ki otopsinin tanımı verilmiş. Bir sonraki sorumuz.
Nirvana'ya ulaşmak için, yanlış yazılmış sanırım burada, ulaşmak için sekiz dilimli yolu takip etmeleri gereken dinin adı, evet bir kavram yine sorulmuş. Nedir bu dinin adı arkadaşlar? Nirvana'ya ulaşmak için sekiz dilimli yolu takip etmeleri gereken dinin adı. Dinin ismi sorulmuş burada. Budist, Budizm'di değil mi arkadaşlar? Budistlerin yoludur. Budizm'dir dinin adı. Bir sonraki sorumuz Hinduizm'de yer, gök ve hava alemlerinin anası olarak görülen, evet, Hinduizm'de mesela bir canlı vardır, çok e, meşhurdur. E, tapılır o canlıya arkadaşlar. Caddelerde alışveriş ve iş yerleri gibi bazı mekanlarda serbestçe dolaşır. Kutsal kabul edilen hayvanlardır. Bu hayvanın adı nedir? Hindistan'da kutsal olan hayvanın adı elbette ki inektir değil mi? İnek bir yere yattığı zaman başına bir polisi dikerler. İnek oradan kalkıncaya kadar kimsenin zarar vermemesi için. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Samimiyet, içtenlik, tutum davranışlarınızda sadece Allah'ın rızasını gözetmek. Sözün öze uymasıdır. Evet, öz ve sözün bir olmasına, davranışların ve söylemlerin bir olmasına ne denir arkadaşlar? İhlastır değil mi? İhlas adı verilir. Evet, eşleştirme sorumuz da bitti arkadaşlar. Mutlaka videomuzu durdurarak bunları not alınız. Karşınıza çıkacak. Bir sonraki sorumuz klasik soru. İslam dinine göre insanın dünyada ve ahirette fayda elde etmesi için korunması gereken beş amaç vardır. Evet, koruması gereken beş şey vardır. Bu beş şeyin adını yazınız diyor arkadaşlar. Evet, bu da dördüncü sınıftan başlayarak her yerde karşınıza çıkar. Korunması gereken beş şey. Birincisi nedir arkadaşlar? Elbette ki dinin korunması. Dinin korunması. İkincisi, evet, ikincisi ise aklın korunması. Aklın korunması. Üçüncüsü, malın korunması. Bunlar karşınıza çıkacak. Kesinlikle not alın arkadaşlar, yazınız. Bir sonraki hayatın korunması. Ve son olarak da yazacağımız arkadaşlar nedir? Neslin, yani insan neslinin devamı, neslin korunması. Neslin korunması olarak cevaplayabiliriz. Evet, bunları mutlaka not alın. Korunması gereken zaruri beş amaç vardır. Bu beş amaç din, akıl, mal, hayat ve neslin korumasıdır. Geçelim sonraki soru türümüz test soruları gelmiş. Test sorularında sorularımızı biraz büyütelim daha rahat görebilmeniz için. Bir tık daha büyütelim isterseniz. Evet.
Şimdi cevaplayabiliriz. Reenkarnasyon inancı aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Evet, reenkarnasyon nedir arkadaşlar? İnsanın ölümden sonra yeniden bede, e, ruhun başka bir bedene girmesi, yani ruhun göç etmesidir değil mi? Reenkarnasyon ruh göçüdür. Var mı burada? Hmm, evet, D seçeneğinde ruh göçü olarak karşımıza çıkıyor. Bunları felsefe dersinde de mutlaka görmüşsünüzdür. on ikinci sınıfsınız. Bunları felsefe öğretmenleri sizlere anlatmıştır. Geçelim ikinci sorumuza. Soru köküne bakalım önce. Yukarıdaki hadis-i şerifte serbest bırakılanlar olarak tanımlanan kavram aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakalım. Haram Allah'ın kitabından haram kaldıklarıdır. Helal Allah'ın kitabında helal kaldıklarıdır. Hakkında açıklama bulunmayanlar ise sizleri serbest bıraktıklarıdır. Aa, bu nedir arkadaşlar? Mübah olanlardır değil mi? Helal değil ama yapılması serbest olanlara bizler ne diyoruz dinde? Mübah diyoruz. Doğru cevap E seçeneği olacak. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. on beş Mart iki bin on dokuz tarihinde Yeni Zelanda'da El Nur Camisi'nde cuma namazı kılan Müslümanlar silahlı saldırı sonucu canice öldürülmüşlerdir. Oysa ki İslam inançları nedeniyle, dini inançları nedeniyle insanlara baskı yapılması, camilerde Müslümanların diğer ibadetlerde, diğer din mensuplarının ibadetlerini serbestçe yapabilmelerini koruma altına almaktadır. Yukarıdaki metinden hareketle Yeni Zelanda'daki saldırı ile göz ardı edilmiş olan fakat İslam dininin koruma altı, altı, altına aldığı değerler hangilerindir? Bakalım arkadaşlar. Az önce aslında klasik sorumuzda bunun cevabını verdik değil mi? Dinin, malın, hayatın, neslin korunması hangileriydi? Doğru cevabımız üçte ne olacaktır? Bakalım. Dinin korunması, evet. Çünkü e, ibadet anında bir saldırı oldu. Hayatın korunması, evet. İbadet anında insanların hayatına kastedildi. Aklın korunması, hayır. Neslin korunması kısmen belki ama bu sorumuzda hayır. Malın korunması hayır. Doğru cevap bir ve iki hangi seçenekte var? Var mı? bir ve iki, evet, C seçeneği doğru cevabımız. Geçiyoruz bir sonra. Aslında güzel bir soru. Öğretmenimiz güzel yakalamış. Olayda iyi tespit ve güzel bir soru. Ben beğendim. Geçelim dördüncü sorumuza. Numaralandırılmış ifadelerden hangileri güncel dini meseleler başlığı altında incelenebilir? Güncel dini meseleler diyor. Bakalım. Yerleşim merkezlerinin büyümesi ve yolculuk mesafesi güncel dini meseleler başlığı altında. Olabilir mi? Evet, olabilir.
Buna artı koyalım. Uçakta ve otobüste namaz, evet, çünkü yolculuk şekilleri değişti artık, değil mi? Beyin ölümü, evet. Üçü de incelenebilir arkadaşlar ifadeler. Güncel dini meseleler hakkında var mı üçü bir arada? Evet, doğru cevap E. Çağın gereklerine göre güncel tartışılması gereken dini meseleler de tabii ki değişecektir. beş. Eğer Rabbin dileseydi yeryüzündekilerin hepsi topluca iman ederdi. Yoksa sen inanmaları için insanlara zor mu kullanacaksın? Ne diyor bakalım? Bu ayette aşağıdaki temel haklardan hangisi vurgulanmıştır? Tabii ki inanç hürriyeti. Ne diyor arkadaşlar? Hmm, yoksa sen inanmaları için insanlara zor mu kullanacaksın? İnanç hürriyetinden bahsediyor. İbadet, hayır. Seyahat, inanç. Evet, C seçeneğinde yakaladık. Yaşam, mülkiyet, hayır. Doğru cevap C. İnanç hürriyeti. Çünkü ne diyor? Yoksa sen zor mu kullanacaksın diyor. Bir sonraki sorumuza hemen geçelim arkadaşlar. Bitmiş buradaki sorularımız. Sağ tarafa geçelim. Sorularımızı büyüttüğümüz için kağıdın tamamı görünmüyor. Altıncı sorumuzla devam edelim. Yeryüzünde sefere çıktığınız zaman kafirlerin size kötülük etmelerinden endişe edersiniz. Namazı kısaltmanızda size bir günah yoktur. Şüphesiz kafirler sizin apaçık düşmanınızdır. Bu ayet dinin uygulamasındaki ilkelerden hangisine örnek teşkil eder? Bir kolaylık vardır değil mi? Eğer düşmanlarınız varsa namazınızı daha da kısaltabilirsiniz diyor. Bunda bir günah yoktur. İslam dininin kolaylıkları vardır arkadaşlar. Bu nedir? Dinde kolaylık bakalım. Kesinlik, tarihsellik, kolaylık. Evet, burada da yine D, C seçeneği. Değişmezlik, bütüncülük. Hayır, doğru cevap C. Dinde bir kolaylıktır. Geçelim yedinci sorumuza. İslam dini iki temel kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? İlk boşluk doldurma sorularımızda bununla cevap vermiştim aslında, hatırlıyorsanız arkadaşlar. Birin, hatta birisi cevabımızdı değil mi? Biri icmaydı. Diğeri neydi arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim, sünnet, icma, ama burada ne diyor? İki temel kaynağı diyor. Kur'an-ı Kerim ve sünnet icmadan önce geldiğine göre doğru cevabımız ne olacaktır? Burada ikisi bir arada varsa icma kıyas hayır. Olmaz. Farz kıyas olmaz. Kur'an-ı Kerim ve sünnet, evet, Kur'an-ı Kerim ve sünnetin bir arada olduğu zaman doğru cevap o olur. Sünnet hayır. Kur'an-ı Kerim hayır. Doğru cevap C arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim ve sünnet bir aradaysa doğru cevap o olacaktır. İlk iki kaynak Kur'an-ı Kerim ve sünnettir çünkü. Geçelim sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki adı geçen İslam'ın kesin hükümlerinden birisi değildir. Bakalım hangi hükümden söz ediyor arkadaşlar? Doğru cevabı hemen beraber bulalım. İslam ümmetinin başlangıçtan beri aynı şekilde uygulaya geldikleri ve İslam alimlerinin ittifakla kabul ettikleri temel esas ve hükümlere İslam'ın kesin hükümleri denir. İslam'ın hükümleri nelerdir? İslam'ın şartlarıdır. Kelime-i şehadet, oruç, zekat, namaz ve hacdır arkadaşlar. İslam'ın beş şartı. Bunun dışındaki bir şey İslam'ın kesin hükmü olamaz. A. Namaz eledik, zekat eledik, hac eledik, oruç eledik. Beşinci şartımız neydi? Kelime-i şehadet. Burada ne var? Kurban kesmek diyor. Kurban kesmek yanlış cevap olacak. Yani işaretlememiz gereken doğru cevap ama İslam'ın kesin hükmü değildir. Doğru cevap kurban kesmek olacak. Dokuzuncu soru, aşağıdakilerden hangisi İslam'ın ekonomik hayatla ilgili ahlaki ölçütlerinden değil? Evet, İslam ve ekonomik biliyorsunuz İslam hayatında ticaretin çok büyük yeri vardır arkadaşlar. İslam dininde hangisi bu ölçülerden, ahlaki ölçülerinden biri değildir ekonominin? Bakalım, İşin gerektirdiği güvenlik önlemlerini almamak diyor. Bu değildir bence, soru işareti. Kanaatkar olmak, evet doğru. İsraf etmemek doğru. İhsanda bulunmak doğru. İş hayatında adaletli ve dürüst olmak doğru. Doğru cevap A seçeneği, soru işareti koyduk zaten. Güvenlik önlemini almamak ekonomik hayattaki ahlaki bir ölçüt değil, gayri ahlaki bir davranıştır hatta. Evet, geçtik. Son sorumuz arkadaşlar. Son soruyu cevaplarken sizlerden ricamız kanalımıza abone olup bizden yardımcı olmanızdır. Şimdi beşinci sorumuz, onuncu sorumuzu cevaplandıralım. beş klasik ve dört kitap adı verilen bu ki kutsal metinleri hangi dine aittir? Bakalım, Taoizm, Budizm, Confucius. Evet, Confucius arkadaşlar sanırım cevap. Hinduizm, Şintoizm. Evet, Confucius arkadaşlar. Confucius'un beş klasik ve dört kitap çevrilmiştir. Metinler bir araya toplanmıştır. Bunu hatta e, tavsiye edeceğim bir kitap şu anda aklıma gelmedi. Hint kaynaklarından biri arkadaşlar. Hint kaynaklarından biri Konfüçyüzm'ün bu dokuz tane kitabı tanıtılmaktadır. Eğer hatırlarsam yorum kısmına yazarım. Evet, sınavımız burada son buldu. Bir sonraki sınavda buluşmak üzere şimdilik hoşça kalın, başarıyla ve bizimle kalın.